Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok kolay, pratik, mayalanma süreci olmadan hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık çörek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle 2 tane yumurtamı şöyle karıştırma kabımın içerisine kırdım. Beyazlarını içerisine aldım. Sarılarını da şöyle üzerine eklemek için ayırdım. Daha sonra 2 su bardağı yoğurdumu içerisine ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve şöyle bir paket hamur kabartma tozu. Tekrar bir paket daha hamur kabartma tozu. Mayasız olduğu için 2 paket hamur kabartma tozu kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle kuru maydanozum vardı. Siz taze maydanoz da ilave edebilirsiniz. Daha sonra rendelediğim Malatya peynirlerimi ekliyorum. Siz dilerseniz mozzarella peyniri, kaşar peyniri, bu tarz peynirler veya yöresel peynirler kullanabilirsiniz. Bunu da ilave ettikten sonra çok azıcık tuzumu ilave ediyorum. Tuzunu peynirinizin tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla peyniriniz tuzluysa eğer tuzunu hiç eklemeye de bilirsiniz. Ve şöyle azıcık pul biberini ilave ediyorum. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı arkadaşlar. Eğer istemezseniz pul biberi eklemek zorunda değilsiniz. Bütün bu malzemelerimi ekledikten sonra şöyle 1-2 çırpıp karıştırıyorum. Daha sonra üzerine ununu azar azar temkinli bir şekilde ilave ediyorum. Yaklaşık bir 5-5,5 su bardağına yakın un alıyor benim bu tarifim. Çok böyle sert bir hamur olmayacak. Ele yapışan yumuşacık bir hamur olacak. Evet, bu unun yeterli. Harika bir çörek tarifi. Çayı koyduktan sonra hemen bu çöreğinizi bu şekilde hazırlayıp fırına gönderebilirsiniz. Pazar kahvaltılarınız için, beş çaylarınız için, çocuklarınızın beslenmeleri için. Eğer dilerseniz peynirini içerisine değil de üzerine de gezdirebilirsiniz. Üzerine gezdirdiğiniz zaman soğuduktan sonra kuruduğu için pek sevmiyorum. Böyle içerisine eklediğiniz zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Çok azıcık daha un ilave ettim.
Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Evet, bakın elinizi bırakmaması gerekiyor. Bu şekilde bir hamur olması gerekiyor. Kıvamının böyle olması lazım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Daha sonra şöyle bir orta boy büyüklükte fırın tepsimi yağladım ve hamurumu şöyle üzerine alıyorum içerisine. Katı yağla yağlamanız gerekiyor ki şu şekilde elinizle şekil verdiğiniz zaman eğer sıvı yağ sürerseniz o yağ hamurunuzla birlikte toparlanıp çöreğinizin tepsinin dibine yapışmasına neden olacaktır. Evet, şu şekilde bütün her tarafını eşitliyoruz. Evet, her tarafını eşitledikten sonra üzeri için ayırdığım 2 yumurta sarısını şöyle direkt elimle, elim içindeyken hiç fırçayla falan uğraşmanıza gerek yok. Şu şekilde üzerine döktüm ve her tarafına sürüyorum. Evet, yumurta sarısını her tarafına sürdükten sonra bıçakla değil de yine kesimini de elimizle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde hemen şekil veriyoruz. Şöyle dilimlere böldük elimizde hemen. Evet, bu esnada dilerseniz üzerine çörek otu, susam serpiştirebilirsiniz. Ben şimdi çörek otu ve susam serpiştireceğim. Üzerine bolca susam serpiştiriyorum. Ve şöyle çörek otlarımı üzerine döküyorum. Evet, çöreğimiz hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin, nar gibi kızarmışsa çöreğiniz pişmiş demektir. Hadi biz fırına.
Evet arkadaşlar, çöreğimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Fırından çıktı. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Çok kolay, pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir çörek tarifi oldu. Şimdi ne zamanı? Doku testi zamanı. Şöyle sizlerle bir dilim kesip iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Şu an çok sıcak, yeni fırından çıktı. Dumanı üstünde efsane bir. Evet, şöyle sizlerle bir dilim paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz altı üstü nar gibi kızarmış nefis çöreğimiz hazır. Şu an çok sıcak. İçinin peyniriyle, yumuşaklığıyla harika bir çörek oldu. Evet arkadaşlar, çöreğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.